Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir GTA Vice City Stories bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. GTA Vice Stories'te kaldığımız yerden tam gaz ana hikayeden devam ediyoruz. Önceki bölümde Rennie'nin görevlerine tekrar başlamıştık. Yaptığımız ilk işte de GTA Vice City'den zamanında tanıdığımız Albay Cortez'in bizden indirmemizi istediği Gonzales ile tanışmış. Gonzales'in yetiştirmesi gereken mal vardı. O malı da koruyabilmesi için de bizim de kendisini korumamız gerekiyordu. Biz havadan destek vermiştik kendisine. Biz daha çok helikoptere sürmüştük. Öyle çok bir şey yapmamıştık. Yanımızdaki adamlar ve aynı zamanda Gonzales'in hız teknesinin içerisindeki adamlar sağ olsunlar baya baya sağlam bir koruma gerçekleştirdiler ve görevi başarılı bir şekilde tamamlamayı başarmış ve Gonzales'i korumuştuk. Bu bölümde yine Ren'in görevlerine tam gaz kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Daha fazla GTA Vice Stories videolarının gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak isterseniz videoyu kapatmayı, beğeni bırakmayı, videonun daha fazla öne çıkması isterseniz like puanı basmayı ve kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Kaldığımız yerden tam gaz her zaman olduğu gibi hız kesmeden devam ediyoruz. Ben bu arada şuradan bir Infernus'a çökmek istiyorum ya. Şu Infernus'a bir çökebilir miyim acaba? Abicim bir git. Sana zahmet. Teşekkür ederim. Güzel. Infernus'umuz da oldu. Yani umarım göreve başladığımızda araç kaybolmaz. Çünkü her seferinde bu oluyor. Ve bu beni fazlasıyla üzüyor. Umarım dediğim gibi araç kaybolmaz. Şöyle abi tekrardan sağa dönerekten artık göreve girelim. Şöyle yapacağım bu arada. Şöyle park edeceğim aracı. Belki kalır. Hani belki gitmez. Opsiyonel. Aşırı opsiyonel. Belki gitmez. Hadi bakalım devam ediyoruz. Go. Kill Pill göreviyle devam ediyoruz. Pill'i öldürmek ne alaka lan? What? Bilmiyor mu? Hayır. O yüzden böyle kalsın. Ha, tabii o tam bir artist. Yani öldürür onu falan vesaire diyor. Ha, ben eşsizim falan vesaire diyor. Ya sen neyse hayatım Reni. Aa. Abi muhabbet ne? Ne istiyorsun söyle hadi. Uzatma ne olur mümkünse uzatma. Ben mi? Ha bere. Eyvallah. Ha bir iyiliğe ihtiyacı varmış. Ha tamamdır. Birine götürecekmişiz. Ha onu çok seveceksin falan vesaire diyor. Ama yani limuzin hizmeti falan pahalı olur vesaire diyor. Ha, kirli iş de olacak diyor. Nasıl yani 3 milyon ne?
Ha, eğer ödeme yapmazsam ölürmüşüm falan diyor. Tamam, yardım edeceğim ama parasıyla diyor. Tamam o zaman hemen gidelim de çocukla buluşalım. Eminim ki onu çok seveceksin. Abi Pill'la ne alakası var, ben onu anlamadım.
I got a special limo ordered. Let's go and get it, then pick up the boy.
Ha, gitti araç bu arada. Allah'ım yarabbim, her seferinde aynı şey ya. Ya niye yani o kadar özel bir limuzin mi?
A special limo? Bulletproof. I'm not taking any chances, mate. This nutter means business.
Ha, kurşun geçirmez bir limuzinmiş. E madem özel limuzin, madem kurşun geçirmez. E tamam abi, gidelim alalım madem öyle. İşimize yarar. Da ne yapacağız ona da bağlı. Ama ben hala Peel'ı öldürme ismiyle ne alakası olduğu hakkında zerre bir fikrim yok. Ve görevi de hatırlamıyorum bu arada. <laughs> Ne yalan söyleyeyim, bir tık gerildim. Bir tık gerildim abi. Evet gel abim gel, hadi hadi. Hay bir de arabanın yanından geçmeye bile tenezzül etmiyor ya. Lavuğa bak sen hele. Tamam, buluşma noktasına sür. Okey. Sürelim abi madem öyle. De biz ne yapacağız onu tam olarak anlamadım. Tamam, biriyle buluşacağız falan, eyvallah okey de. Ödeme falan yapması lazımmış bu elemanın. Tamam, onu da anladık. Tam olarak Nerede bu arada tam olarak? Ha, aşağıda. Tamam gidelim o zaman madem öyle. Ama fazla vakit kaybetmeyelim olur mu ya? <laughs> Mümkün mertebe vakit kaybetmeyelim abi. Bana içimden bir ses biraz tilt olacağız gibi geliyor. Ha, limuzin bir de kurşun geçirmez. Hayırdır inşallah derler adama. Geldik sayılır bu arada. Tamam, Starfish Adası'na yakın. Starfish Adası'na yakın abi. Arka tarafına gelmişiz. Dur şuradan gireceğiz. Araziye girmemiz lazımmış. Yani böyle bir limuzinle toprak alana girmek de işler ilginçleşiyor. Dur abi şimdi araç takla atar bir şey olur, hiç gerek yok. Tamam geldik. Hadi bakalım. Bakalım ne olacak. Oo, helikopterle. Oo. Peki. Evet geldi. Evet, havalı bir giriş oldu. Evet, selamun aleyküm. Sen kimsin abi şimdi? Sen korunacak bir adama benziyorsun sanki. Lan.
Bloody hell, that nutter sent a goon squad after me talent.
Hayda.
I need a pee.
Kaç abim kaç. Oha, helikopter direkt kaçtı.
Get 'em, Vic.
İndir onları bek. Tamam indiririz, o sıkıntı değil de.
Want a break?
Ha, bu başka pilmiş lan.
Well.
Ya elemanlar Phil'i indirmeye çalışıyorlarmış. Biz de koruyoruz. De kolaydı. Kolaydı abi nispeten.
Look, Barry, when I agreed to play Vice City, I didn't expect it to be my swan song.
It's no problem, mate. Just some nutcase trying it on.
Ya problem değil, hadi hadi.
Hey, aren't you?
Sen Phil Collins.
Phil, mate. Phil Collins.
Let's do the meet and greet another time, eh?
Ha. Tanışma merasimini başka zaman yapalım, olur mu?
Come on!
Gidelim buradan. Olur. Oteline götür. Da görev bu kadar mı? Bu kadar mı görev? Nereye gidiyoruz tam olarak? Yakınmış. Yakınmış abi bu arada. Da yani benim merak ettiğim bu kadar mıydı görev? Bu kadar basit olamaz herhalde, değil mi? Sanmıyorum çünkü. Evet.
Giorgio wants his money back.
What money?
Georgia parasını geri istiyor.
Barry, who are these nutters?
Ne parası lan falan diyor bu da.
Keep your pretty head down, Phil! Christ on a boy, Vicky floor it!
Ya bir kere uza buradan, çık buradan.
For crying out loud, Barry, what have you done this time?
Aga kurşun geçirmez değil mi aracımız zaten?
I swear on my mother's life, on my dead mother's grave. I don't know what he's on about.
Oha, direkt camdan geçirdi lan mermi.
What is this, Lazy Chimichanga Day?
Aga sorun olmaması lazım bu arada bu elemanların. Ha şöyle ya, bu kadar kolay olmaması lazım zaten. Da dediğim gibi kurşun geçirmez değil mi zaten? O yüzden meh kolaydı. Eforsuz.
Shouldn't we call the police?
Polis aramalı mıyız?
This is Vice City, mate, seriously.
Burası Vice City dostum.
Bandit country.
Yani haydutlarla dolu bir ülke.
It's nothing.
Who is this Giorgio you owe money to?
Hiçbir işe yaramaz.
Oh, it's just a fan.
Ya ben sadece bir fanım.
He lent me, I mean, he gave me a few quid.
O biraz yardımcı oldu falan vesaire.
Barry, are you in hock to gangsters?
No, mate, I swear.
Gangsterlerle mi işbirliği yapıyorsun?
On your life.
Hayır, yemin ederim ki hayatın pahasına yemin ederim ki öyle bir şey yok.
Yeah, well, that's what I'm worried about. You're a real moron. I should have left you managing that talking dog. What was his name? Puddles?
Onun adı neydi? Puddles. <laughs> Muhabbetlere bak ya. Neyse. Evet, Sunshine Autos'ta yeni alınabilir item varmış. Bu arada bu limuzin de artık bizim oldu. Onu da belirtmek isterim. Reni arıyor mu bizi tekrar? Aa, Gonzales. Victor dostum, gel ve beni gör. Yalnız direkt Gonzales bizi çağırıyor ya. Ha, Ren'in görevleri devam ediyor, okey. Tamam, ben bu aracı garaja atayım. Aynı zamanda gidelim Ren'in bir tane daha görevini yapalım. Belki son iş olabilir Ren'in çünkü. 3 tane görev yaptık totalde. 3 mü 4 mü? Bir tane ayrı yapmıştık zaten. Sonra Lance'in görevlerini yapmıştık falan. 2 tane görev yaptık. Aynen 4. görev olacak bu. Totalde. Hanemize 4. görev olarak yazılacak. Tamam, biz buradan eve girelim, helikopter alalım, hızlıca geçelim ya. Reni'ye. Vakit kaybedelim istemiyorum. Aynen. Ama eğer Reni'nin görevi olmasaydı gidecektim, oyunu kaydedip bölümü bitirecektim. İstikrarlı bir şekilde oynayıp ilerlemek istediğimden dolayı.
Şey yapmazdım yani. Devam etmezdim bölüme. Ama bir şey yapmadık zaten, o yüzden devam edebiliriz. Evet, buradan da bir 5000 dolar basacağız. Ya zaten paramız var ve geliyor ya, o yüzden hiç önemli değil. Hiç ama hiç önemli değil. Ya bir de videonun 1-2 dakika daha fazla, bakın 1-2 dakika diyorum, o da iyimser olarak. Yani daha uzun sürmesindense helikopteri alırım, daha kısa sürsün ya. Ne video gereksiz uzasın, ne beni ekstra uğraştırsın, ne de siz boşu boşuna video izleyin, vakit kaybetmeyin abi, hiç gerek yok. O yüzden helikopter iyidir. <laughs> Ateş de edebiliyor. Belki kullanırız ha. Belki bir ara bir şekilde kullanırız. Çok da inanmıyorum ama. Neyse biz şimdi hızlıca seyahatimizi yapalım da. Hatırlıyorum, burada bir görev yapacağımızı hatırlıyorum. Burada. Yani bir golf görevi var. Hatırlıyorum oyun içerisinde. Belki şimdiki yapacağımız görev onunla alakalı olabilir. Opsiyonel tabii ki. Ha, direkt stüdyoda bu arada bu sefer Reni. Şeyinde de değil, ofisinde de değil. Tamam, inelim aşağıya. Tamam, hadi bakalım sıradaki görev. Say cheese, peynir de. Okey. Okey. Kes, kes, kes. Bu çok sıkıcı, korkunç. Yani gerçekten iğrenç, rezalet. Niye abi, ne oldu ki ya? Benim için bir kontratım var mı? Reni. Ne? Ne alaka ağaçların arasında? Ha, ağaçlarda büyüdüğüne inanıyor musun falan diyor. Belki sen kasabana inanıyor olabilirsin ama ben inanmıyorum diyor. O zaman beni niye çağırıyorsun? Ben para yapmaya çalışıyorum. Kardeşim için. Hani kaybedecek vaktim yok. Hayatım çok güzel. Bir gün bunun hakkında film yapacağım hatta. Abicim bana bir şey kazandırmadıktan sonra. İki köpekler, bir köpek bir köpek. Diğer köpek, diğeri librarian ne demek hatırlamıyorum. Ya tamam, anlat ve hikaye bize. Ne istediğini söyle ya. Allah'ım ya. O bu arada arka plan güzelmiş. Ve son dahice. Her neyse, benim yani yürütmem gereken bir iş var ve para yapmaya çalışıyorum. Hani para ihtiyacım var. Evet. Ne istiyorsun yani? Hadi o zaman bir sanat yaratın millet. Sanat. Onu nasıl yapacağız be abla abi? Ha, okey. Bir şey kovalayacağız. Tamam. Aa, jet ski'ye biniyoruz. Görev bana... Oo, ben bu tabancayı alırım.
Ha, okey. Tamam, okey. GTA Vice'de de buna benzer bir şey yapmıştık. Cubanlar için. Tamam, okey. Gerçek anlamda gösteri yapacağız şimdi. Ki Reni'nin yaptığımız ilk görev de bunun Inferno'su versiyonuydu. Hatırlıyoruz o yüzden. Allah belanı. Evet biliyorum, rezillik, farkındayım. Pardon. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Yahu sen de çok fazla şey istiyorsun ama Reni. İyi bir para vermezsen alırım canını ha. Bu arada şu an süre müre veriyor eyvallah da. İleride zorlaşacaktır bu arada kesin. Wow. Biraz zor. Yani jet ski kullanmak kesinlikle daha zor. Öyle söyleyeyim ben size. Bir de hata yapmamamız lazım mümkün mertebe. Bir karaya vurursak jet ski ile sıçtık yani. Tamam. İyiyiz. Mükemmel çift çılgın atlama bonusu mu? Ananın. Oğlum ne yapıyorsun? Allah seni kahretmesin Vic ya. Oo, bir de tam da önünde düşmüşüz ya. Tam da önünde düşmüşüz abi. Aa tamam, Allah'tan. Oha, checkpoint attı bize. Allah razı olsun, iyi oldu. Da çok süre kaybettik ya. Çok süre kaybettik be abi. Ya bundan sonrası biraz daha rahat olmalı. Mesafeler artıyor bu arada. Eyvah. Yani kafadan bir 20-25 saniye kaybetmişizdir. Onu söyleyebilirim size. İnanılmazsın hayatım. Sen abi siz nasıl helikopter sürüyorsunuz öyle ya? What the fuck? O ne oğlum? Evet, aynen böyle durma. Ha, motora biniyoruz şimdi. Lan atlasana. Gerizekalı. Oğlum çok vakit kaybettik ama ya. Neyse. Tamam, takibe devam. Oha. Ya Vic sen de var ya tam aptalsın yemin ediyorum ya. Tam aptalsın ha. Harbi diyorum sana. Oğlum göremiyorum ki önümü. Tamam okey devam. Ya Vix. Küfür etmek istemiyorum. Hani hakiki küfür etmek istemiyorum. Zor tutuyorum kendimi. Aynen. Ya böyle bir şey olacağını tahmin ediyordum bu arada ya. Allah seni kahretsin Vic gerçekten. Neyse dostlar, ben en iyisi videoyu bir durdurayım. Aynı yere geldiğimizde kaldığımız yerden tam gaz bölümümüze devam ederiz.
Evet sevgili dostlar, videomuza kaldığımız yerden tekrardan devam ediyoruz. Yani tamamen ve tamamen ben görevi failleyim diye, yani benim cenabetliğim tutsun diye o polis motoru karşıma çıktı. Anında motordan düştüm ve polise yakalandım. Şimdiki süremize bakın yalnız. Ateş ediyoruz ha. Vallahi billahi ateş ediyoruz. Bu kadar mı lan? Oğlum bu kadar mıydı? O ne lan?
All because she can't get enough.
O ne oğlum? Anladıysam araba olayım. Oğlum hiçbir şey anlamadım lan. Bu kadar mıydı? Oğlum çok basitti. Ha, daha fazla yüksek hız mücadelesi yapmak istersen diyor. Kendini kanıtlamak istersen diyor. O jet ski'ye bindiğimiz yere geri gidebilirmişiz. Evet, bu arada Ren'in görevleri bitti ve adam akıllı para vermedi bize yalnız. Onu ne yapacağız? Oğlum para vermedi ki düzgün. Hani para lazım diyoruz, para yapmaya çalışıyorum diyoruz. Hani yürütmem gereken bir işim var diyorum. Bana 850 dolar veriyor. Sen benimle daşşak mı geçiyorsun birader? Neyse ya, kurtulduk en azından ruh hastası manyak puştan. Kurtulduğumuza dua etsek bence daha iyi olur. Yani bir taraflarımızı elletmedik. Öyle düşünün bir de. Bir taraflarımızı elletmiyoruz, bir de üstüne para mı alıyoruz? Oo aslında. Oo. Tekrar düşündüm de. Yok abi, yok yok, halime şükrediyorum. <laughs> Kesinlikle halime şükrediyorum. Evet, limuzinimiz de burada. Yani bir de evet, kurşun geçirmez limuzinimiz var. Bence kısa günün kârı. Neyse, o zaman oyunu kaydedelim. Yavaştan bölümü de bitirelim. Yani pek de aksiyonlu bölüm değil de görevler de çok kolaydı ama üstesinden geldik mi geldik. He, sıradaki bölüm işler tabii birazcık değişebilir çünkü Gonzalez'le iş yapmaya başlıyor olacağız. Böylece GTA Vice elektrik testereyle resmen katlettiğimiz Gonzalez'in kim olduğunu, ne icraatları olduğunu sizlerle beraber bizzat birinci elden görüyor olacağız. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Pazar günü kaldığımız yerden tam gaz yine ana hikayeden devam ediyor olacağız. Eğer ki izlerken keyif aldıysanız, destek olmak isterseniz videoyu beğeni bırakmayı, videonun daha fazla çıkması isterseniz like puanı basmayı ve kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından da dilerseniz başka özelliklerimizden ve içeriklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar da kendinize çok çok iyi bakmayı da unutmayın. Hoşça kalın.